Merhaba başkan.
Merhaba başkan. Bugün iki kişisiniz.
Merhaba abi.
Merhabalar.
Evet, bugün
Hadi bakalım, sağlı sollu beni şeye aldınız.
bakalım. Merhaba değerli takipçiler. Bugün akıllı telefon alırken en çok merak edilen sorulardan biriyle başlamak istiyorum.
Akıllı telefon alma rehberi gibi bir şey mi yapacağız?
Yapacağız.
E hadi bakalım.
Android mi yoksa iOS mu tercih etmeliyiz? Bu konuda ne düşünüyorsun?
He, Android mi iOS mu tercih etmeliyiz? Valla ikisi çok farklı şeyler. Android, iOS kapalı bir sistem. Ondan sonra eğer ekosisteme sahipsen MacBook'un, Mac'in, işte iPad'in vesaire varsa, işte akıllı saatin, Apple'ın varsa Apple Watch, e, o ekosisteme dahil birisiysen onu alman gerekir. Android'de işte daha özgür, daha şey. E, bu arada birini savunup diğerini yermiyorum. Yani ihtiyaca göre değişen bir şey. Apple her zaman çok daha kalitelidir. Onu söylemek isterim. İkinci elde telefonu elinden güzel fiyatlara çıkarabilirsin, avantajları. Ondan sonra Apple'ın işlemcileri çok iyidir. Özellikle tek çekirdekte her zaman en hızlısıdır. Android'de de işte özgürlük var abi, işte dışarıdan A P K kurabilirsin falan, kullanım senaryolarında daha güvenliği daha zordur Android'in. Apple daha güvenlikçidir. O yüzden her şeyde işte bir App Store'a girip bir app bile indirsen hemen parolanı falan sorabiliyor. Yani tercihe göre değişir. Hani bu iki, ikisi ayrı platform. Ama yani Apple olayı belli olduğu için ben daha çok Android önerilerinden bahsedeceğim size. Apple çünkü belli bir ekosistem. Zaten ona tabi olanlar oradan yürüyerek devam ediyor. Biri diğerinden iyi veya kötü diye bir şey söylemiyorum. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim bu arada. Beni bağlayan fikirleri söyleyeceğim. Yani burada ben A düşünürken başkası B düşünebilir. Onlara da saygı duyuyorum. E, bu bağlamda ilk önce ekosisteme karar vereceğiz. Bir de Harmony O S var şeyin, e, Huawei'nin, ama ona hiç girmiyorum çünkü çok az sayıda, biliyorsunuz Google tarafından yasaklandı Huawei. Dolayısıyla bu iki ekosistem ve ben daha çok Android ile ilgili konuşacağım. Çünkü Apple'ın belli, yani modeli belli, tercih sebebi belli. Daha çok Android tarafında önerilerde bulunacağım. Yani ilk seçim kriteri, evet, hangi ekosistemi seçeceksiniz? Yani iOS mi, Android mi?
Anladım abi. Peki bundan sonraki kriterlerimiz ne olacak?
Ha, bundan sonra kriterlerimiz şimdi devreye şu giriyor. Öncelikle bütçe. Bütçemizi ayarlamalıyız. Yani ne kadarlık bütçemiz var ve bu bütçeyle biz ne istiyoruz? Şimdi anneanne, dede, babaanne telefonu alacaksak zaten en ucuzunu alıp Geçelim derim. O, o konuya derinlemesine girmeyeceğim. Yani orada ne yapıyorlar? İşte bir Facebook'a giriyorlar, Instagram'a giriyorlar, WhatsApp'tan yazışıyorlar. E onlara da işte kamerası fotoğraf çeksin yeter, videosu video çeksin yeter. Hani bir kriter gerekmiyor. Kriter buysa ben bunlara işte anneanne, babaanne, dede telefonu diyorum. Onlar için en ucuzunu alıp geçin abi. Hiçbir şeyine bakmayın. Yok güncelleme desteği, yok bataryası, işlemcisi, kamerası vesaire gerek yok. İkincisi, telefonu ne için kullanacağını e, bağlı olarak şöyle, telefonla içerik mi tüketmek istiyorsun? Sürekli e, fotoğraf çekerim ben, video çekerim, işte çok severim diyorsan ona göre telefonun güzel bir kamerası olması lazım. E, kamerası güzel olunca da işlemcisinin de iyi olması lazım. Çünkü o, o kamerayı fotoğraf çekimini, videoyu işleyecek işlemci iyi olması lazım. Üçüncü seçenek, bazı insanlar oyun seviyor mesela, çok güçlü olması lazım mobil oyun. İşte burada şey telefonlar var. Oyuncu telefonu diyorlar işte, R O G'nin var, Red Magic serisi var galiba Xiaomi'nin, başka hatırımda da yok. Yani burada bir kritere karar vermeliyiz. Biz telefonu ne için alıyoruz? İçerik tüketmek, kamerası, şeyi, e, kimisi de der ki ben iş için kullanıyorum mesela, bir seçenek de bu. Bana bataryası uzun süre gitsin. Maillerimi, yazışmalarımı takip edeyim. İşte WhatsApp yazışmaları vesaire, bunlara geçsin, takılmasın, donmasın, benim için yeterli diyebilir. Burada telefon almak için yani neye ihtiyacınız olduğunu kesinlikle karar verin. Ondan sonra telefon almak için bakın, videoları inceleyin, işte markaları inceleyin, yazılara bakın, forumlara bakın vesaire vesaire. Peki biz burada ne önereceğiz? Şimdi ben kendi kriterlerime göre minimum özellikte almanız gereken telefonları önereceğim size. E niye? Çünkü bir telefon ucuz değil malum, akıllı telefonlar. Aldığınız telefon da en azından sizi bir üç dört sene götürsün isterim. Çünkü büyük maliyet malumunuz. Dolayısıyla ben hani minimum şuyu olsun, minimum buyu olsun, hani buna dikkat edin falan diye gideceğim. Hani marka pek önermeyeceğim. Aklıma gelirse de söylerim de. Daha çok kriterleri vermeye çalışacağım. Bu kriterler doğrultusunda umarım herkese yardımcı olabilirim. İstersen önerilere başlayalım.
Peki ilk sırada neyle başlayalım kriter olarak?
Ha neyle başlayalım? Şimdi benim için bir e, akıllı telefonda en önemli bileşen işlemcidir birinci sırada. Başkaları için başka bileşen olabilir. İşlemcisi çok önemli benim için. İşlemcisi orta, üst veya en üst seviye olsun isterim. Dediğim gibi uzun süre kullanması, dayanıklılığı vesaire için. Yani birinci sırada işlemci önemli. İşlemci seçeneklerimiz de işte Apple'ı dedim ya, ayırdım zaten, onun Bionic'ti galiba işlemcileri var. Çok güzel, çok iyi. Ama Apple hani kısa bir konu olduğu için bilen biliyor. Zaten o ekosisteme dahil olan kullanıyor. Android'e gelecek olursak burada en güzel işlemcileri Snapdragon yapıyor. Son dönemde MediaTek de çok güzel işlemciler yapıyor. Google'un kendi telefonları Pixel'de sanırım Tensor kendi tasarladığı işlemcileri yapıyor. Ama bu işlemcilerin tabii şeyi var, sıralaması var. Yani düşük işlemci de var, orta seviye işlemci de var, üst seviye işlemci de var. Benim tavsiyem orta seviyeden aşağı inilmemesi işlemcide. İşte MediaTek'te Dimensity serisi, Helio serisi, bunların numaraları fa- falan var.
Nedir o orta?
O detaya girmeyeceğim. Hani ondan sonra Snapdragon'da da en azından yedi serisi, hadi altı serisinin sonu olabilir. İşte tabii sekiz Elite serisi, sekiz Gen bir, iki, üç, bunlar çok iyi işlemciler. Bunlar olabilir. Yani birinci sırada benim için en önemli bileşen, telefon alımında karar vereceğim ilk sıradaki şey işlemcidir.
Peki abi önem sırasına göre ikinci sırada ne var?
İkinci sırada da tabii ki RAM var. Özellikle Android'de RAM çok önemli. İşte mesela iOS'in RAM yönetimi çok iyi ama Android RAM'i çok seven bir işletim sistemi. Artık bu devirde bence sekiz gigabayttan aşağı RAM'li telefon alınmamalı. Mümkünse sekizden aşağı inilmemesini tavsiye ediyorum. Tabii bunun da şeyi var. L P D D R dört, L P D D R beş, L P D D R beş X, en son L P D D R L falan da çıktı herhalde, öyle bir şeyler çıktı. Mümkünse D D R beş beş X tercih edilmeli ama hani L P D D R dört de olabilir. Dolayısıyla RAM sekiz gigabayttan az olmamalı. Kısa anlatmak istiyorum. Çok tekniğe boğmak istemiyorum açıkçası.
Peki üçüncü sırada neyi ekleyebiliriz başka?
Üçüncü sıraya neyi ekleyebiliriz? Depolama. Depolama kapasitesini ekleyebiliriz. Bence depolama kapasitesi iki yüz elli altı gigabayttan aşağı olmamalı artık bu devirde. Çünkü telefon ve telefonla video ve fotoğraf çekiyorsunuz. Dolayısıyla e bunlar megapikseli falan yüksekse, kamerası kaliteli ise bayağı bir tutuyor. Yani bir fotoğraf çekiyorsunuz beş altı megabaytlar, işte e, video ona göre işte H D R'ı falan açtınız bilmem ne. iki yüz elli altıdan aşağısını almayı önermiyorum. Benim fikrim. İkinci seçenek bu depolamada U F S standardı. Yani depolamanın hızı. Yani şeyi gibi düşünün. S S D'lerde nasıl Gen üç, Gen dört, Gen beş var. Okuma yazma hızları. Buna göre de U F S standardı da önemli. U F S üç sıfırdan aşağıda olmamasına dikkat edersek bizi üzmez, mutlu eder. Çünkü yağ gibi kayar biliyorsunuz. Bu bileşenlerde, bu bilgisayarlarda da böyledir. İşte akıllı telefonlarda da böyledir. En yavaş donanımı hangisi ise senin hızın odur. Yani zincirin en zayıf halkası neyse o kadar güçlüdür. Dolayısıyla bu da önemli bir kriter, depolama.
Peki abi ekran hakkında ne düşünüyorsun?
Ha, ekran da çok önemli bak. Tam böyle sıralamadan gidiyormuş gibi oluyoruz önem sırasına göre. Ekran da çok önemli. Artık Pro ve Pro Max serileri hariç geçmedi, hala oradan çok şikayet alıyor da neyse. Ekranın bir kere tazeleme oranı, yani yineleme oranı, saniyedeki kare yineleme oranı en azından doksan olmalı bence. doksan hertz olmalı. Tercihen yüz yirmi, işte oyuncu telefonlarında yüz kırk dört hertz falanlar da var. Bunun farkını kullanınca anlıyorsun hertz olayını. Yani yağ gibi akıyor ekran. E ikincisi aslında bu birinci seçenek olmalıydı ekranda. Ekranın I P S mi, O L E D mi, AMOLED mi olması. AMOLED veya O L E D olmasını tercih ederim. Neden? I P S ekranlar artık çok eskidi. Siyahı gri gibi gösteriyor. AMOLED ekranlarda ve O L E D ekranlarda siyah kısımlar gösterdiği siyah kısımlarda pil tüketimi sıfır oluyor. Çok daha canlı ve nit değer, değerleri yüksek ekranlar üretiyorlar. AMOLED ve O L E D ekranlar her açıdan çok daha avantajlı. Yani AMOLED ve O L E D olması içerik tüketimi için çok önemli. Mümkünse şeye de bakalım, işte H D R destekliyor mu, Dolby Vision destekliyor mu, H D R kaç destekliyor vesaire. Bu artılar da önemli. E, ekran ekranda önemli tabii. Çünkü onu sürekli ona bakacağız ve içeriğimizi oradan tüketeceğiz. Bütün yazışmalarımızı oradan yapacağız. E, ekranda çok önemli bir kriter benim için. Dolayısıyla artık I P S ekrandan babaanne ve dede telefonları hariç vazgeçebiliriz yani.
Çok iyi başkan. Peki batarya ile ilgili ne düşünüyorsun?
Heh, batarya. Batarya da çok önemli. Çünkü batarya artık ekran büyüklüğüne oranla tabii bataryanın büyüklüğü de değişkenlik gösteriyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. Ortalama altı ile altı nokta sekiz inç arası bir telefon aldığınızı farz ediyorum. Çünkü piyasada en çok kullanılan hani telefon ekran boyutu gibi düşünüyorum. Buna göre de şimdi bir telefonla işte en düşük inçli telefonla mesela altı nokta bir inç falan işte şey serisi falan öyleydi galiba. Mesela S yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş serisi, yani giriş şeyleri, ya amiral gemisi de hani düz serileri altı nokta birdi galiba.
Evet.
E mesela onlar için mesela minimum dört bin, mümkünse daha üstü miliamper değerinde pil, işte altı buçuk inç ve üstüyse minimum beş bin, beş bin beş yüz, hatta zorlanabiliyorsa altı bin miliamper değerinde piller çok önemli benim için. Ee, bir de tabii pilin şarjı, şarj hızı çok önemli. Nasıl önemli? İşte kaç wattla şarj ediyor? En azından bir e, yok, şarj etme hızından bahsediyorum ama miliamperden bahsettim zaten de, ama bir altmış beş watt desteği olursa üzmez, gayet hızlı pili doldurur, sıkıntı yaşamazsınız.
dört bin beş yüz altmış miliamperlikte altmış beş watt.
Tabii daha, daha üstü olsun, yani her zaman fazladan zarar gelmez. O çok önemli pilde. Fakat şöyle bir şey var, yani pilde de sadece pille bitmiyor iş. Yani yazılımla iki, iki aynı boyut ekran boyutundaki telefonu alın. İkisi de aynı Android sürüm, sürümüne sahip olsun. İkisi ayrı marka olsun tabii. Bakın aynı pil olsun ama birinin pili diğerinden çok daha verimli olabiliyor. Biri ya da biri çok daha verimsiz olabiliyor. Neden? Yazılım optimiza-, optimizasyonu da çok önemli. Yani burada, burada yazılım optimizasyonu, yani <clears throat> sırf kuru Android kurulmuyor telefonlara, biliyorsunuz. E, kendi launcher'larını kuruyorlar e, firmalar. Samsung, One U I, Xiaomi, HyperOS galiba, işte Honor, Magic O S gibi kendi arayüzleri var. Optimizasyon çok önemli yani. Şey bu konuda çok iyiydi. OnePlus serisi. OnePlus çok iyiydi yani optimizasyon konusunda. E, dolayısıyla pil durumu da böyle benim açımdan.
Peki abi kameralar hakkında ne düşünüyorsun?
Kameralar hakkında kamerayı ne kadar kullandığına ve ne için kullandığına göre değişkenlik gösteriyor. Ama şöyle açıklayayım. Kamerada, en azından ana kamerada bir O I S desteği, yani optik imaj sabitleme, hani telefonu salladığın zaman böyle bir o jöle efekti olmaması için O I S olması önemli. E, megapikselde e, şöyle önemli. Artık Yani bir on iki megapikselden de aşağı olmasın. Tamam, megapiksel her şey değildir de ama bir şeydir yani sonuçta. İkincisi, üçüncüsü kamera ile ilgili diyafram değeri ne kadar düşükse o kadar yüksek ışık alır. Yani karanlık loş ortamlarda ışığı içine çekme olasılığı çok daha yüksek olur. Bu sensör büyüklüğüyle de ilintili. Kameranın sensörü ne kadar büyükse ışığı daha iyi içine alır, daha güzel görüntü verir. E, bir de tabii bunun yazılım optimizasyonu da önemli kameranın. Sonuçta o kamerayı bir işlemci işleyecek, o bir şeyden geçiyor. Belki bir saniye bile sürmüyor ama o da çok önemli. Dolayısıyla kamerada da işte sensör büyüklüğü, diyafram değeri, O I S desteği ve yazılım optimizasyonu önemli. E bir de video kısmına gelecek olursak en azından bir dört K otuz F P S çekebilsin ve mümkünse bu O I S desteğini bırakmasın. Çünkü bazı kameralar işte bin seksen p'de O I S'i desteklerken bin seksen p üstü işte iki K veya dört K çekim yaparsan E I S, yani elektronik sabitleme, o O I S'ten, O I S donanımsal bir şey. Öbürü yazılımsal. Dolayısıyla daha böyle demin bahsettiğim jöle efekti, yani sabitlememe gibi durumlar olabiliyor. Bunlara dikkat edilmesini salık verebilirim. Kamera hakkında da çok daha detaya girebilirim ama hani bu fazla detaya gir-, girip de insanların kafasını bulandırmak istemiyorum açıkçası.
Anladım. Anladım. Bir özelliği çok benimserken diğerinden dolayı vazgeçme durumları olabilir.
Kamera. Ha. Ha şunu da söyleyeyim. Kamera, e, tabii birden fazla kamera oluyor ya işte hani telefonlarda. E, ikinci kamera işte geniş açı kamerası, daha geniş şey çekmek için. Kimisinde makro kamera oluyor ki ben makro kamerayı en az kullanılan kamera türü makro kamera. Hatta bazı markalar iki megapiksel falan makro kamera koyuyorlar. Yani hani fazladan kamera koydum demek için koyuyorlar. Makro kameradan ziyade daha çok mesela onun yerine telefoto kamera koyanlar, işte o da optik yakınlaştırmayı falan çok iyi yapıyor periskop kamera. Dolayısıyla işte bir geniş açı kamera, bir ana kamera, bir geniş açı kamera, bir de telefoto kamera olursa tadından yenmez. Tabii bu geniş açı kameranın geçişleri, mesela video çekiyorsunuz ya, geçiş yaptığınızda işte bunun e, renk değerleri, ondan sonra görüntü kalitesi falan çok oynamazsa çok iyi olur. Çünkü geçiş yapıyorsunuz, ondan sonra başka işte e, beyaz duvarı ana kamera beyaz gösterirken geniş açıya geçiyorsunuz videoda, o grimsi gösteriyor falan. Bunlar hoş olmuyor. Tabii bu çok kamerayla haşır neşir olacak insanlar için önemli. Yani kalkıp da işte ben lazım olduğunda fotoğraf çekeyim, lazım olduğunda video çekeyim diyen insanın çok kafaya takacağı bir şey değil. Ben bunu kendimce bilgi olsun diye vermek için söylüyorum.
Peki yapay zeka ile ilgili destek olarak ne düşünüyorsun?
Ha, yapay zeka desteğiyle alakalı da o son dönemde revaçta oldu. Yani daha yeni yeni aslında. Yapay zeka desteği işte Samsung'un iyi. Ne bileyim, ben Honor'ı deneyimledim. Onunki iyi. Samsung'u da deneyimledim. Onunki iyi. İşte görsel düzeltme, görsel iyileştirme, işte e, telefonlarda çeviri için çok güzel desteği var. Yani yapay zeka desteği sağlıklı bir şekilde verilebiliyorsa çok iyi. Mesela Apple'ın hala Türkçe desteği gelmedi. Muhtemelen iPhone on yedide gelecek ve güzel gelecek diyorlar, tabii göreceğiz onu da. Yani yapay de- zeka desteği çok önemli telefonda. Olması iyidir yani, evladır.
Minimum üç yıl destekli, beş yıl destekli şey var mı?
Ha, güncellemeden, ha evet, onu da atlamayalım.
Güncellemelerden
Evet, güncelleme desteği önemli ama orta seviye telefonlarda maalesef Android'de uzun süre güncelleştirme vermiyorlar ama en azından şunu kovalasınlar. Son dönemde arttı orta ve üst seviye telefonlarda. üç yıl <clears throat> falan verenler var. Yani en azından üç yıl güncelleme desteği çünkü güvenlik için çok önemli. Yani güvenlik güncelleştirmelerini çok önemsiyorum ben burada. İşletim sistemi güncelleştirmelerinden ziyade onu da versin. Yani o, o da güzel bir şey de. Yani güvenlik güncelleştirmelerini uzun süre alması önemli. Ona da dikkat edilmesini öneririm. Yani bir kriter olarak onu da kafalarına yazsınlar. Başka?
Peki abi dayanıklılık ve tasarım hakkında bir düşüncen var mı?
Ha, dayanıklılık ve tasarım hakkında, ya tasarım çok göreceli bir şey. E, ekranın büyüklüğü, işte o ekranın çentiğinin boşluğu falan, işte full ekran olması, edge ekran olması, kenarları bükümlü olması, işte kasanın e, kenarlarını sivri gelmesi, kimi oval seviyor. Tasarım çok göreceli bir şey. Yani kişiye göre değişkenlik gösteriyor. O yüzden hani herkesin zevki birinci mevki derler ya, tasarım konusunda ben bir öneride bulunmayacağım açıkçası. Yani tasarım konusu öncelik sırasına göre bende çok önlerde bulunmayan bir şey. Bir de dayanıklılık hakkında sormuştun değil mi? Evet, dayanıklılık, e, onu da hatırlattığın iyi oldu. Dayanıklılık çok önemli. Özellikle cam teknolojisi. Arkası metal olan, arkası plastik olan telefonlar var. Arkası cam olanlar var. Ekran camı çok önemli. İşte Gorilla Glass kullanan var son dönemde. Kendi cam koruma teknolojilerini kullanan var. İşte ben Honor videosunda bahsetmiştim. Nano Crystal Shield'ti. Orada hatta adını hatırlayamamıştım. Yani cam teknolojisine dikkat etsinler. İşte ne bileyim Gorilla Glass Victus serisi falan çok iyi koruduğu söyleniyor. O önemli yani. Tasarım konusunda da dediğim gibi. Dayanıklılık bir de e, şey olursa o da güzel olur tabii. Aklıma gelmişken mesela Samsung orta seviye telefonlarında da veriyor. İşte I P altmış yedi, altmış sekiz, İşte Honor altmış, altmış sekiz, altmış dokuz veriyor. Yani toza ve suya dayanıklılık. Çünkü ya elinden düşüyor mesela, havuz kenarında oturuyorsun, elinden düşüyor telefon, bir ıslanıyor falan, çıkarıyorsun. İşte benim S yirmi üçte de başıma gelmişti. Honor'da da başıma geldi. İşte diyor ki telefon o şeyden alıyor. Type-C girişinden konektörünü oradan alıyor. İşte diyor kurumasını bekleyelim falan filan. Çok güzel yani, hani bir zarar görmüyor telefon. O özelliğin olması güzel ama bu özellikleri de koydukça ne oluyor? Fiyat artıyor tabii ki. E bir de bizim ülkemizde fiyat artıyor, vergiler falan. Yani bunu da telefonu düzgün kullanırım, bu özellikler olmasın diyebilir insanlar. Yani güzel bir kılıf alırım, dikkat ederim falan. Yani öyle de karar verebilir.
fiyat performansı iyi değerlendirmek lazım fiyat.
Bu özellik yani fiyat performans alacaksa, yani şu an sizin sorduklarınız aslında öncelik sırasına göre ilerliyor.
Peki, peki başkan, son soru olarak soracağım.
Başka tabii.
Yani bittiyse
Bitti bitti. Aklıma geldikçe söylerim gelirse yine.
Tamam. Peki bu bahsettiğin özellikler, öncelikler, belirttiğin teknik bilgileri bir arada bulunduran bir model, bir marka var mı? Neyi önerirsin?
Ha var. Bir veya birden fazla marka var. İşte Xiaomi'si var, Samsung'u var, Honor'ı var.
Evet.
Telefon önerisi olarak herhangi bir telefon şu marka, şu model diye önermek istemiyorum. Yani Samsung'un da çok güzel modeli modelleri var. Xiaomi'nin de aynı şekilde, Honor'ın aynı şekilde, Huawei'nin aynı şekilde, Oppo'nun, Vivo'nun, OnePlus'ın, Realme'nin, ne bileyim son dönemde Tecno, Tecno da güzel telefonlar çıkarıyor ama yani spesifik olarak şu telefon, bu telefonda bir de şey troller çıkacak, şey yapacak. Yani ya bak diyecekler şu işte markanın yalakası, bu, bu markanın düşkünü falan. Yani Samsung'u eleştirdiğim zaman ulan ben bir önceki telefonum Samsung kullanıyordum işte şeyde anlatıyorum ya Honor videosunda. Eğer bilmeden kafalarına göre bilgisizce yorum yapanlar oluyor. Dolayısıyla bir telefon önermeyeceğim. Her telefonda bu dediğim seçenekler mevcut. Belki birkaç tanesi eksik olan seçeneği de mevcut. Bütün e, opsiyonları karşılayan seçenekler de mevcut. Her markada mevcut yani bu seçenekler. Dolayısıyla insan kendi karar verecek. Bu dediğim kriterleri karşılayan bir seçenek bulduktan sonra kişiye göre bıraktığım bu tasarım kısmı var ya, ona karar versinler. Samsung mu alıyor, Xiaomi mi alıyor, Oppo mu alıyor artık yani ne alıyorsa hani markadan bağımsız.
Şöyle diyebilir miyiz? Yani kullanım alışkanlığına göre şimdiye kadar artı öncelik gösterdiği işte kamera çözünürlüğü müdür, hafıza mıdır, batarya mıdır, yapay zeka desteği midir?
Evet. Evet. Evet.
Bunları kendilerine öncelik sırası yapıp belirledikten sonra işletim sistemi midir, İşletim sistemi midir?
Aynen kendi kriterlerini belirledikten sonra.
Bunları belirledikten sonra en iyi tercihi yapabileceğine inanıyorum.
Evet. Evet yani bir de şöyle bağlayayım. En son bu yüzeysel gitmeye çalıştım. Hani çok derinine inmeden anlatmaya çalıştım ki herkese bir rehber olabilsin. Bir de bu benim kendimce olan fikirlerim. Hani başkasının önceliği başka şeyler olabilir. Ben kendimce hani daha çok bilgilendirmek, de olsa bir yön verebilmek insanlara, hani yapabildiysek ne mutlu. Bu bağlamda bu videoyu çekiyoruz. Yani kimileri diyebilir işte senin önceliğin şu ama bu böyle, bu daha önemli falan. Onlara da tamamen saygı duyuyorum. Ben kendime göre, kendi önceliklerime göre dilimin döndüğünce anlatmaya, izah etmeye çalıştım. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz değerli bilgilerin için.
Rica ederim.
Ee, söylemek istediğin kanal ile ilgili ne var?
Ha, söylemek istediğim şey, e, ya videoyu beğenirseniz, abone olursanız, çok abone olmadan izleyip geçenler var, o istatistiklerde gözüküyor.
Dinleyelim sizden.
Abone olursanız sizden geldiği kadar güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu da bizi teşvik ediyor açıkçası, itekleyici bir güç oluyor. Olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun da.
Yorum.
E, yoruma da gelelim. İşte yorum da yaparsanız fi müsbet, hiç önemli değil. Yorum yaparsanız hatta küfür bile edebilirsiniz. <laughs> Etmeyin sakın. <laughs> Ama rahat olun, rahat yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına
Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz.
sağlık, yüreğine sağlık.